Meiwa Kulübü ve Nankatsu takımı arasında oynanacak olan Küçükler Ulusal Futbol Şampiyonası finalindeyiz. Maç bir dakika içinde başlayacak.
Maç başlamak üzere.
Ve işte oyuncular da geliyor. Her iki takımın maça çıkacağı ilk on bir şöyle. Öncelikle Meiwa Kulübü forvetleri Kojiro Hyuga ve Sawaki. Orta saha oyuncuları Sawada, Enomoto, Sakamoto ve Hori. Savunma oyuncuları Ishii, Takagi, Nagano, Kawashagi ve kaleci Wakashimazu. Ve şimdi de Nankatsu Kulübü oyuncuları. Forvetler Kaptan Tsubasa Ozora, Kisugi, Taki. Orta saha oyuncuları Misaki, Izawa, Urabe ve savunma oyuncuları Takasugi, Ishizaki, Kishida, Nakayama ve son maçlarda ayağındaki sakatlıktan ötürü oynayamayan ve artık tamamen iyileştiği söylenen Wakabayashi. Nankatsu ve Meiwa oyuncuları selamlaşma için karşılıklı olarak sıralandılar.
Nihayet final günü.
Evet.
Top için yazı tura atılacak. Acaba top hangi takımın olacak? Nankatsu sahanın sağ tarafını, Meiwa da solu aldı. Oyuna başlayacak taraf Meiwa takımı.
Karnımız açken tezahürat yapamayız, öyle değil mi? Hadi çocuklar, yemeğe başlayın bakalım, hadi.
Evet evet, teşekkür ederiz.
Elbette biraz yiyebiliriz.
Ne yapıyorsunuz siz? Takımın amigoları olduğunuzu sakın unutmayın.
Evet, bunu biliyoruz.
Norimaki'nin gücüyle Meiwa'nın amigolarını yenebiliriz.
Aa, yeter, kaybol. Meşgulüm, görmüyor musun?
Tsubasa, bugün aramızdaki meseleyi sonsuza dek halledeceğiz.
Hyuga, bu defa kaybetmeyeceğiz.
Uyanış. Müthiş kaleci Wakabayashi.
İki takımın oyuncuları da yerlerini aldı. Garip bir durum ancak bu iki takım daha önce de elemelerde karşılaşmıştı. O günkü maçı Meiwa yedi altılık bir skorla kazanmıştı. Ancak iki takımın gücü şu an neredeyse eşit diyebiliriz. Ve dahası bugün Nankatsu takımının eski kaptanı Wakabayashi de oyunda olacak. Eğer ayağındaki sakatlık tamamen geçtiyse Meiwa'nın Nankatsu takımına gol atması elemelerdeki kadar kolay olmayacaktır.
Arkadaşlar, cesur ve soğukkanlı olun. Evet.
Ancak Meiwa takımı da Furano ile olan maçında ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. Gizemli kaleci Wakashimazu Furano ile olan maçta bir penaltı vuruşu kurtardı. Bugünkü maçta da oynayacak ve yine maç boyunca takımının kalesini koruyacak. Japonya'daki dört bin sekiz yüz takım arasından en iyi Nankatsu mu yoksa Meiwa mı olacak göreceğiz. Final maçı ilk vuruşla başlayacak. Ve evet, maç başlıyor. Meiwa kulübünden Sawada topu Hyuga'ya paslıyor. Ve forvet oyuncusu Sawaki, Sawada ile birlikte Nankatsu yarı sahasına doğru hızla koşuyor.
Gelin bakalım.
Kisugi ve Taki ileride Hyuga ile karşılaşmaya hazırlanıyor.
Hmm, geliyorlar.
Hadi çocuklar.
Kisugi, Taki.
İlginç. Taki ve Kisugi Hyuga'ya doğru koşmuyor. Sawaki ve Sawada'yı tutuyorlar. Hyuga'yı marke edecek oyuncu Kaptan Tsubasa Ozora. Misaki de hemen arkasından geliyor.
Tsubasa, hadi koş koş.
Hadi koş Tsubasa. Hadi koş.
Masaru.
Seyirciler çok heyecanlı ve iki takımın kaptanı şimdiden çekişmeye başladı.
Hazır mısın Hyuga?
Peşimden gelerek beni durdurabileceğini mi sanıyorsun? Tamam o halde. Al bakalım.
Bu kaleye gönderilen bir şut mu yoksa pas mıydı bunu söylemek çok zor. Ama Hyuga'nın sert bir şekilde vurduğu top doğruca Tsubasa'nın midesine çarptı.
Sana bugün hesaplaşacağımızı söylemiştim Tsubasa. Bu maçı kazanmak için her şeyi yaparım. Hı?
Tsubasa acısını bastırıp geri pas yapıyor.
Topu Misaki'ye pasladı. Tsubasa şimdi de koşuyor.
İstediğini yap Hyuga. Bu maçı kazanacak olan sen değilsin. Bu maçı ben kazanacağım.
Sen...
Kesinlikle. Kojiro, bu maçı Nankatsu kazanacak.
Misaki?
Acaba Misaki Hyuga'yı geçebilecek mi?
Meiwa İlkokulu'ndayken seninle birlikteydik. Ama artık Nankatsu kulübü için oynuyorum. Ve sana Nankatsu'nun nasıl oynadığını göstereceğim.
Misaki Hyuga'yı geçmek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Geliyor!
Misaki'den çok hızlı bir pas.
Olamaz.
Evet.
Top inanılmaz hızlı. Ancak Tsubasa'nın bu pasa yetişmesi çok zor görünüyor. Meyve oyuncuları topu Misaki'nin kullanacağını düşündüklerinden bu uzun pas için yapacakları bir şey yoktu.
Hayır.
Aferin sana Misaki. Topu Tsubasa'ya pasladı. Hemen bir gol atın.
Tsubasa sen çok iyisin.
Şut çek hadi.
Top şimdiden Meiwa'nın ceza sahasında. Tsubasa topa bir şekilde yetişirse Nankatsu ilk gol fırsatını yakalayabilir.
Çok güzel pastı Misaki.
Ve Tsubasa topu yakalıyor. Onlara Nankatsu'nun altın ikilisi demelerine şaşmamak gerek.
Şut çekeceğim. Ah!
Tsubasa topu bir kez daha kontrol ediyor ve kaleye doğru dönerek şut çekiyor. Top doğruca kaleye gidiyor.
Başardık.
Yaşasın!
Gol!
Gol mü diyoruz? Hayır olmadı. Kaleci yakalıyor.
Ha, ah, ah.
Çok güzel bir kurtarış yapıp takla atıyor. Sanki kaleci karşı takımla alay eder gibi. Wakashimazu'dan çok güzel bir oyunculuk.
Güzel Wakashimazu.
Harika!
Harika!
Çok iyiydi. Bravo!
Harika! Devam edin.
Harika!
Aa, gerçekten harikaydı.
Sinirlendiğim zaman karnım acıkıyor. Evet benim de. Alabilir miyim?
Furano ile alan maçı kazanmaları kesinlikle tesadüf değildi. Kaleci Wakashimazu gerçekten yetenekli bir kaleci. Nankatsu ise güzel bir gol fırsatını kaçırmış oldu.
Bu kaleci gerçekten çok yetenekli.
<laughs> Çok üzgünüm. Ama ben burada olduğum sürece takımından hiç kimse bu kaleye gol atamaz.
Ne?
Kendine ne kadar çok güveniyor. Harika bir oyuncu olduğu doğru. Ama sana öyle bir gol atacağım ki çok şaşıracaksın Wakashimazu.
Ne dedin? O zaman bu maç çok zevkli geçecek demektir. Ama zafer mutlaka Meyva'dan olacak. Geliyor! Ah!
Ha?
Evet, kaleci Wakashimazu Tsubasa'nın şutunu yakaladı ve oyunu yeniden başlattı.
Aa, hayır!
Orta saha oyuncusu Hori topu kontrol ediyor.
Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi sıra bizde.
Pekala Hori, bana pas ver.
Geliyor kaptan.
Meyve oyuncusu topu hemen Hyuga'ya paslıyor.
Beni geçmene izin vermeyeceğim.
Savunma oyuncusu Ishizaki beklenmedik bir anda araya girerek topu kesiyor.
Aferin sana Ishizaki.
İşte bu çok güzel Ishizaki.
Oğlumuz Ishizaki, bunu oğlumuz yaptı.
Yapabileceğini biliyordum. Aferin sana.
Başardım. Al bakalım Taki.
Tamam.
Vakit kaybetmeden topu Taki'ye pasladı.
İşte böyle Ishizaki, harikasın. Taki daha hızlı koşun, bir gol daha atın.
Ve Taki hızla ilerliyor.
Böyle bir maç olmasını beklemiyordum. Eleme maçından bu yana kendilerini çok geliştirmişler. Dikkatli olmamız gerekiyor.
Hücum devam ediyor.
Ama ben de bu maça gelene kadar bir şeyler öğrendim. Ayrıca meyve oyuncuları da yaptıkları maçlarda kendilerini geliştirdiler. Bekle ve gör Nankatsu.
Taki birinci sınıf top sürüşüyle çizgi boyunca ilerliyor.
İşte böyle Taki, aferin.
Böyle devam et Taki.
Durdurun onu. Orta yapmasına sakın izin vermeyin.
Tamam.
Bakalım topu orta sahaya doğru paslayabilecek mi? Ancak meyve oyuncuları hızla ona yaklaşıyor.
Dikkat et.
Meyva'dan iki oyuncu kayarak müdahale etmeye çalışıyor. Ve başardılar.
İşte böyle. Aferin size çocuklar. Ha?
Ancak top yine Misaki'nin kontrolünde.
<laughs> Güzel Misaki. Sen de Tsubasa gibisin. Çok iyi.
Bugün kaybetmeyeceğiz.
Misaki bu maçtan sonra başka bir okula gidecek. Ve bu nedenle takımı için tüm hünerlerini sergilemeye çalışıyor.
Tsubasa! Tsubasa'yı sakın boş bırakmayın.
Kojiro Hyuga için ne düşünüyorsun?
Yeteneklerini her maçta geliştiriyor. Ve iyi bir lider oluyor.
Tsubasa kaleye doğru hızlı ilerliyor. Misaki orta yapıyor. Ve orta geliyor. Altın ikili doğru bir zamanlamayla oynayabilecek mi? Hayır, top Tsubasa'nın üstünden geçip gidiyor.
Ne? Hayır, olamaz.
Hayır hayır, böyle değil. Bu Tsubasa'ya gönderilen bir pas gibiydi. Ama aslında Izawa'ya doğru yapılan bir ortaydı. Bütün Meiwa savunması Tsubasa'yı tutmaya çalıştığından Izawa şu anda kale önünde bomboş durumda.
Yetişeceğim.
Izawa topu en sevdiği şekilde kafaya çıkarak kontrol edecek.
Güzel, bir gol at.
Hadi Izawa hadi.
İnanamıyorum. Kaleci Wakashimazu ileri çıkarak topu yakalıyor. Wakashimazu'dan yine harika bir kurtarış geldi. Bütün savunma oyuncuları Tsubasa'yı kontrol etmeye çalışırken rakibin stratejisini soğukkanlılıkla okuyan tek kişi Wakashimazu'ydu. Wakashimazu gerçekten tecrübeli bir kaleci.
Bu senin için çok basitti. Değil mi Wakashimazu?
Wakashimazu gerçekten çok iyi bir kaleci.
Sadece iyi kurtarışlar yapmıyor. Çok iyi kararlar veriyor.
Ha, demek ki bu turnuvada benden başka iyi kaleciler de varmış.
Penaltı vuruşunu yakalaması tesadüf değilmiş.
Nankatsu saldırıları burada son buluyor. Hazır mısın kaptan? Aa!
Wakashimazu öyle bir şut çekti ki top fırtına gibi gidiyor. Hyuga topa yetişebilmek için koşuyor. Acaba yetişebilecek mi?
Durdurun, durdurun onu.
Ishizaki durdur onu.
Nankatsu oyuncuları topu kesmeyi başaramıyorlar.
Aa.
Güzel pastı Wakashimazu.
Top nihayet Hyuga'nın kontrolünde.
Şuna bakın, gol atacak.
Hadi koş Hyuga.
Durdurun. Hyuga'nın sizi geçmesine izin vermeyin.
Hadi gel Nankatsu. Bakalım beni durdurabilecek misiniz?
Nankatsu'lu iki oyuncu Hyuga'yı durdurmaya gidiyor.
Gelin bakalım.
Hyuga bu maçta gerçekten çok güçlü bir oyunculuk sergiliyor. Hyuga'yı diğer oyunculardan farklı kılan bu ve bir önceki maçına göre çok daha ısrarlı görünüyor.
Takeshi, hazır mısın?
Hyuga şimdi de topu Sawada'ya paslıyor. Hyuga kaleye doğru koşuyor. Tsubasa ve Misagi Nankatsu'nun altın ikilisi ise Sawada ve Hyuga'da Meiba'nın altın ikilisi diyebiliriz.
Hyuga!
Bu beklenen bir şey değildi. Nankatsu'dan Nakayama topu suratıyla durdurdu. Ne ısrarcı bir oyuncu.
Aferin sana Nakayama. Canın acımış olmalı ama iyi iş yaptın.
Kojiro henüz farkında değil.
Yetişmeliyim.
Yapamayacaksın.
Hayır.
Libero Takasugi topa Nakayama'dan önce yetişiyor. Ve Nankatsu yine hücuma başladı.
Aferin
Harikasınız Nankatsu. Aferin.
Nankatsu topu kontrol edebilecek mi?
Yetişeceğim.
Sakamoto geliyor.
Tamam.
Yetişeceğim.
Meyve takımından Sakamoto rakibinden önce sıçrıyor. Taki'nin bu durumda bir şey yapması imkansız. Top yeniden Meyve takımının kontrolüne geçti.
Hori, topu ilk fırsatta Hyuga'ya pasla, tamam mı?
Merak etme.
Hayır, yapamayacaksın.
Enomoto topu paslayabilecek mi? Nankatsu'nun altın ikilisi arkadan yaklaşıyor. Enomoto acaba bu durumdan sıyrılabilecek mi? Maç heyecanla devam ediyor.
Geliyorum.
Harika bir topuk pası. Nankatsu oyuncularının beklediği bu değildi. Meyve takımı için gerçek bir gol fırsatı. Çünkü topun gittiği yerde Hyuga ve Sawada ikilisi var.
Takeshi, bu defa başaracağız.
Evet. Buna inanamıyorum. Sadece Kojiro Hyuga değil, Meiva'nın bütün oyuncuları bir önceki maça göre daha güçlü.
Hyuga!
Hazır mısın Takeshi?
Gelin bakalım, gelin.
Hyuga, seni bu defa durduracağım.
Aynı stratejiyi iki defa kullanamazsınız.
Hyuga inanılmaz bir hızla gidiyor. Nankatsu savunma oyuncuları da onu durdurmak için hiçbir şey yapamıyor.
Hyuga, bu defa öyle kolay kurtulamazsın.
Izawa kayarak müdahalede bulunuyor.
Aa!
Ama Hyuga muhteşem bir sıçrayışla Izawa'nın müdahalesinden kurtulmayı başarıyor. Ve havada bir voley vuruşu. Top yeniden Sawada'da. Mükemmel ikili Hyuga ve Sawada'dan mükemmel bir hücum seyrediyoruz. Hyuga hızla kaleye doğru koşuyor.
Bu defa sakın kaçırma.
Hyuga artık kaleyle karşı karşıya.
Şimdi.
Sawada topu kale önünde bekleyen Hyuga'ya paslıyor. Hyuga topu göğsüne alıyor. Acaba şut mu çekecek?
Güzel. Hazır mısın Nankatsu?
Koshiro gerildi ve şutunu çekiyor. Ve kaleci Wakabayashi topu yakaladı. Koshiro topa vurmadan önce mi yoksa sonra mı emin değilim ama Wakabayashi topu sıkıca tutmuş durumda. Hyuga şaşkın bir durumda dengesini kaybederek yere düşüyor. Wakabayashi'den harika bir hamle. Japonya'da futbol dünyasının ilgisini bu genç yaşında çekmeyi başaran Genzo Wakabayashi müthiş bir kaleci. Mükemmel bir zamanlamayla ileri çıktı ve topu mükemmel bir biçimde yakaladı. Evet, Meiwa'da harika bir kaleci olan Wakashimazu var. Ama Nankatsu'da da mükemmel zamanlamasıyla Wakabayashi var.
Pekala arkadaşlar, hücum sırası bizde artık.
Çok iyiydi Wakabayashi. Çok güzeldi kaptan.
Wakabayashi harika bir oyuncu.
Tsubasa daha cesur ama değil mi?
Evet. Pekala bakalım. E, sushi'den biraz alabilir miyim?
Elbette, rahatına bak.
Ha?
Genzo Wakabayashi kaptanımızı nasıl durdurabildi?
Hyuga, buraya seninle hesaplaşmaya geldiğimi sakın unutma. Bizi yenmene asla izin vermeyeceğim.
Bekle ve gör Wakabayashi. Sana mutlaka gol atacağım.
Wakabayashi ve Wakashimazu. İki kaleci de rakiplerinin gol atmasına izin vermiyor. Peki ilk golü hangi taraf atacak? Meiwa mı yoksa Nankatsu mu? İki takım da çok güçlü olduğundan bunu söylemek gerçekten çok güç. Güneş tam tepedeyken iki takım arasında da çekişme giderek artıyor diyebilirim.
Tsubasa, şu andan itibaren Meiwa'nın gerçek gücünü göreceksin.
Maç daha yeni başlıyor Kojiro Hyuga.